Bu kadar zahmetten sonra yavaş yavaş kıvamına geldi. Saatlerden beri pişiriyorum. Büyük kazanlarım vardı, o zalimler ona da el koydular. Şimdi Cenab-ı Allah da onlara bir el koysun. Yağmaladıkları yerde doğudaki cezerye yapıyordum Allah rızası için. Ben bu ezgiyi çok seviyorum. Anlamı çok güzel. Ay dilemi dediği gönlüm diyor. İnsan sevdiklerinin, değerli insanların acısını unutamıyor. Her şeyi unutursun. Onların boşluğunu hiçbir şey dolduramıyor. Onların acısını kimse kapatamıyor. Az kaldı. Her neyse. Bizim Tekir'de güzel günlerimiz vardı. bin dokuz yüz doksan ikiden iki bin yediye kadar, ta ki pusuya düşürüp orayı dağıtana kadar. Bizim Ercan Usta vardı, Kerim Usta vardı, Deli Kamil vardı. Deli dediğimiz yani adaletsizliği kabul etmiyorlar. Cafer abi vardı. Ne olup bittiğini bilmezlerdi ama hepsi iyi niyetliydi o gün için. Bir gün Tekir'de, mescitte otur, e, hatmeden sonra hep kafası kırıklar diyorum ya. Aslında anlamı güzel onun. Bizim de kafamız kırık oluyordu. Nasıl? Dünyanın işini kim bitirmiş ki? Ekiple oraya koş, oraya koş, oraya koş, falan adamın işini bitir, filan adamın işini bitir. Tekir'de işlerimiz yoğun olurdu. Kimse dünyanın işini bitiremez ki. O esnada hepimizin kafası kırık olurdu. Deli gibi sağa sola koştururduk. Akşam olunca mescide çekilirdik. Namazı kılardık. Namazdan sonra da hatmeye dururduk. O esnada Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelir, aklımız başımıza gelirdi. O rahmetin yanında bütün dünyanın boş olduğunu görürdük. Bir gün mescitte gülüyordum. Bizim Kamil Usta, niye gülüyorsun usta dedi. Yok dedim, söylemem dedim. Söylersem sen söylersin. Yok yok söz dedi. Dedim ya asrın gavusu var ya, he, onun oğlu dedim Mercedes'iyle ineğe çarpacak dedim. Baktım telefon açıyor hemen. Ne yapıyorsun sen dedim, manyak mısın dedim. E, arayayım dedi, yola çıkmasın. Dedim haydan gelen huya gider. Onlar insanları kandırıyorlar. O parayı alıyorlar. Cenab-ı Allah da öbür türlü onlardan alıyor ama vebaliyle ahirete gidip. Sen şimdi onları uyarırsan Tekir'de kış günü neyimiz varsa vermişiz. Karşıdaki fırıncı Recep abi ekmeğe borca vermese aç kalır. E ben bilmiyordum usta dedi. Bilmediğin işe karışma dedim. Sonra kaymakamın infazını vermişlerdi. Oraya gittik. Sordu Kamil Usta. Ya dedi nazara geldik, oğlum ineğe çarptı. Allah cümlemizin yardımcısı olsun.